Nasrettin Hoca fıkraları. Nasrettin Hoca'nın iki oğlu varmış. Oğullarından birisi çömlekçilik yaparak geçimini sağlarmış. Diğeri ise tarla sürermiş. Hoca bir gün çömlekçilik yapan oğlunun yanına ziyarete gitmiş. Hocanın oğlu dertli bir şekilde babasına dönerek, "Baba çok heyecanlıyım. Çünkü bütün paramı ve emeğimi bu çömleklere yatırdım. Hava güneşli olur da kurursa zengin olacağım. Ama eğer olur da yağmur yağarsa hepsi çatlayacak ve anam ağlayacak" demiş. Hoca çömlekçi oğlunun yanından ayrılıp dertli bir şekilde diğer oğluna gitmiş. Oğlu o sırada tarlada oturmuş düşünüyormuş. "Ah baba, hoş geldin. Bütün paramı bu tarlaya yatırdım. Eğer yağmur yağarsa zenginim. Ama kuraklık olursa her şeyimi kaybederim ve anam ağlar" demiş. Nasrettin Hoca'nın canı daha da çok sıkılmış ve evine dönmüş. Hocanın sıkıntılı olduğunu gören eşi hocaya şöyle demiş. "Ne oldu hoca, canın sıkkın?" Hoca ise, "Asıl dert benim değil, senin. Çünkü bugün yağmur yağsa da yağmasa da bizim oğlanlardan birinin anası ağlayacak" demiş.